Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Merve Gögal, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 36. haftada hastane çantamda, yani doğum çantamın içerisinde neler var onları göstereceğim. Ve burada da böyle küçük bir anı olarak kalsın istedim. Ben 35. haftayı çekmiştim aslında hastane çantamda ama video yanlışlıkla silindi. O yüzden tekrardan videoyu çekmek zorunda kaldım. Ama olsun, hiç önemli değil. Her şerde bir hayır vardır. Çünkü ekleyemediklerim, unuttuklarım ya da gerek görmediklerimi daha sonrasından eklemeye karar verdim. 36. haftada abartısız hastane çantamı şimdi sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Eğer ki siz de eklememi istediğiniz ürünler varsa ya da çıkarmamı istediğiniz ürünler varsa yorum kısmına yazarsanız iyi olur. Çünkü ben de oradan onları okuyor olacağım. Hadi bakalım geçelim. Bana da yardım etmiş olursun hem. Olur mu?
Olur.
Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz ne yapıyoruz? Kardeşlerimin ev eşyalarına bakıyoruz.
Evet, hastane çantasında neler var onlara bakacağız.
Çünkü bir videoda silinmişti.
Evet, bu çektiğim video silindi. O yüzden şimdi tekrardan çekiyoruz. Hemen sizlere de göstermek istiyorum. Öncelikle ben takı yastığı olarak böyle 11'li hastane çıkışının yastık kılıfını tercih ettim.
Anne.
Bir önceki çektiğim videoda hemşireye verilecek olanların 11'li hastane çıkışını tercih etmiştim. Ama çoğu kişi bana yazmış 11'li hastane çıkışı çok fazla geliyor. O yüzden 5'li hastane çıkışı dedikleri için de 5'li hastane çıkışı koydum. Onu da buna geçirdim. Onu hemen sizlerle göstereyim.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bizim videomuza abone olmamışsınız.
<laughs> Olmamışlar mı?
Olmamışlar.
Ama abone olun bizim videolarımıza, kanalımıza, değil mi anneciğim?
Evet, abone olun.
Evet.
Ve aşağıdan like atın. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın dedi.
Evet. Şimdi sizlere hemen şöyle bir göstereyim.
Arkadaşlar bugün videoda çok az izlenirmiş.
<laughs> Ben seni yiyeceğim.
Arkadaşlar daha çokunu izleyin ve hep de herkes de izlesin.
He. Herkese, arkadaşlarınıza gönderin.
Herkese de arkadaşlarınıza gönderin de herkes de bize abone olup like atsın.
<laughs> Ya seni yiyeceğim. <laughs> Hemşireye verileceklerin arasında bir tane battaniye. Sonra eldivenleri var. Bu 5'li hastane çıkışı bu arada, 11'li değil. Şöyle çın çın ayaklarından ses gelen bir alt pijaması var.
Ne güzel ya.
Çorabı var.
Böyle çım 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 ne diyor.
Evet. Böyle yakalığı, şapkası, iç zıbın, Ve şöyle bir tane üstü var. Şöyle. Ne olur ne olmaz diye bir tane de patik koydum. Çünkü kış bebeği. 2 tane de bezi var. İçerisine de böyle bir not yazmıştım. Burada 11 yazıyor ama hemşireye verileceği için o kadar önemli değil. Normal 5'li hastane çıkışı yaptım.
Böyle like atmazsanız sonra da ben size küserim.
<laughs> Küsme arkadaşlar ya.
Like atın, abone olun ve aşağıdan like atın. Yoksa sonra da yorum yapmayı unutmayın.
Yorum yapın. Evet.
Yoksa ben size küserim.
Bu hurcumun içerisinde de hastanede çekim yapacağımız zaman giyeceği kıyafetleri var. Burada Miraç Efe yazıyor. Bu tulum şeklindeydi. Bunu sonra bir tane şapkası var. Çorabı, ağız mendili, bir tane iç zıbın, bir de eldivenleri var. Bir de böyle Miraç Efe'nin çekimde giyeceği kıyafet diye not yazdım ki karışıklık olmasın o an diye. Bunun içerisinde de böyle bir takım var.
Anne benim çiçeğim kurumuş.
<laughs> Bir şey olmaz. Koy, toprağına koy.
İyi tamam, toprağını ekleyeyim bari.
Bu hurcun içerisinde de yanlış hatırlamıyorsam 2 tane daha yedek kıyafeti var. Bir tanesi 11'li. Bir tanesi de normal bir şekilde tulum, yine aynı Miraç Efe'nin ismi yazıyor. Ha bir de şey var, tarağı var. Böyle tarak eklemiştim.
Evet, çok güzel, çok güzel bir tarağı var. Çok da yumuşak.
Evet. Evet, Elçin.
Anne ne yapıyorsun anne? Ben bebek miyim anne?
<laughs> Elçin de böyle kardeşinin saçını tarayacak bununla.
Evet, çünkü ben onun ablasıyım.
Evet. Şöyle göstereyim. Bir tane kalın battaniye koydum. 11 hastane çıkışın içerisinde bir tane de böyle ince battaniye vardı. Battaniyesi. Bu tulum yine Miraç Efe yazıyor. Tulumun içerisine zıbın, çorap ve eldiven koydum. Eldiveni de burada. 11 hastane çıkarışını da biliyorsunuzdur. Çorabından ağız mendiline, şapkasına her şeyi var. Bu da bu şekilde. Ve içerisine yine Miraç Efe'nin yedek kıyafetleri diye ekledim. Yani totalde Miraç Efe 3 tane yedek kıyafet koymuş oldum. Bir de bu şekilde Miraç Efe'nin kişisel eşyalarının olduğu, bakım temizlik ürünlerinin olduğu hurç var. İçerisinde 2 tane alt açma, 8 tane bez, ıslak mendili var ve pişik kremi var. Söyle anneciğim.
Arkadaşlar burada da değişik eşyalar var. Onları da göstereceğim.
Evet, o da benim. Sen şimdi bana şu hurcu getirir misin anneciğim? Bak orada. Gördün mü?
Aa, gördüm, bir tane daha hurcucu var.
Evet. Evet.
Hemen geliyorum arkadaşlar.
Hadi hemen gel.
Geldim arkadaşlar, hurcucu gelip.
Elim ağrıdı.
<laughs> Hurcucu, hurcucu.
Hurcucu. Bu hurcu daha sonrasından eklemeye karar verdim. Normalde bu hurcu eklemeyecektim bu içindeki eşyaları ama daha sonrasında eklemeye karar verdim. Bu şekilde süt sağma pompası var. Manuel olarak elde. Sonra yine her ihtimale karşı biberon aldım ve evet.
Biberon.
Ve şöyle emzikleri var. Emzik vermeyi düşünmüyorum bu arada ama ne olur ne olmaz diye yanıma aldım. Belki ihtiyacım olur.
Çünkü ağlamasın diye emzik aldım.
Arkadaşlar ezan okunuyor. Sonra da geliriz.
Şimdi ezan okunuyor. Ezan bittikten sonra benim ihtiyaçlarıma kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi kısa bir mola.
Şimdilik anneciğim.
Şimdi sen orayı aç. Dikkat et, düşme.
Düşman.
Evet, şimdi benim tarafıma geçtik. Benim kişisel ihtiyaçlarım olarak neler koydum onları sizlere söyleyeceğim.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. 2 kere düştüm size.
Ay evet ya. Benim kızım bir kere parktan düştü. Bir de bugün okulda düştü. <laughs>
Evet, okula gidiyorum. Okulda düştüm bu kere.
Evet, çok düşüyor ya. Bir nazar duası okuyor benim kızıma.
Evet ya.
Değil mi anneciğim? Sen gene ruj mu sürdün?
Evet.
<laughs> Şimdi be. Kızın mı var, derdin var. Neyse, ben senin gibi derde razıyım. Allah da senden razı olsun. Hadi bakalım başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, burada annemin ihtiyacı var. Şimdi biz geçiyoruz. Geçtik bile. Ama burada benim annemin çiçeği var.
Evet, geçtik.
Burada benim babamın çiçeği, burada benim annemin çiçeği, orada küçük çiçek de benim.
Evet, şimdi bakalım benim ihtiyaçlarımda ne var. Kendi ihtiyaçlarıma ben bir tane lohusa takımı koydum. Bu lohusa takımını fotoğraf çekiminde de kullanacağım. Ekstra bir tane daha koymuştum. Ama sonra da tekrardan bir tane daha eklemeye karar verdim. Onu da şimdi sizlerle beraber tekrar göstereceğim. Kendi ihtiyaçlarımın içerisine ne olur ne olmaz diye havlu koymak istedim. Hani olur ya, lazım olur o anda. Yine de bir eklemek istedim. Sizin tercihiniz, isterseniz eklemeyebilirsiniz. Bu lohusa takımımın içerisinde bir tane kısa kollu sabahlığı ve pijaması var. Ekstra ben bu şekilde tesettürlü olduğum için bir tane şal aldım. Bir tane de böyle yine lacivert tülbent koydum. Bir de bone var her ihtimale karşı, yine normal bir bone. Sen şimdi bana şu şeyi getirir misin? Ben onu da ekleyeyim.
Neyi? Hemen geleceğim arkadaşlar.
Bir tane de böyle lohusa takımım var. Yine bunu ekleyeceğim. Ekstra 3 tane pijama alt üst takım eklemiş oluyorum. Ben elbise tercih etmedim çünkü kızımda hani rahat edemedim. Pijama takımıyla daha çok rahat etmiştim. Ben de 3 tane lohusa takım olarak pijama tercih ettim. Şimdi bunu düğmeleyelim. Katlayayım.
Benim çiçeğimin adı Açınlara.
Evet. Leyla değil miydi? <laughs>
Ben Leyla koymuştum.
Evet, Leyla koymuştum.
Adı Leyla. Arkadaşlar benim çiçeğimin adı Leyla.
Evet, okulda ekmiştin değil mi onu?
Evet.
Bak burada.
Buraya bakayım, benim yanıma bırakabilir misin?
Ama orası çok dar.
Bir şey olmaz.
Ben çiçeğimi çok seviyorum. Evet. Seni de çok seviyorum.
<laughs> Ay, ben de seni çok seviyorum. Çiçeğini zaten birlikte ekmiştik biz okulda seninle.
Evet, ilk ben çiçeğimi çıkarmıştım. Sonra da ben koymuştum. Annem de çiçeğinin tohumlarını yemişti. Benim çiçeğimi böyle rengarenk yaptım ben.
Evet ama bitkiler boyanmaz. Bir tane şöyle küçük hurç var bana ait. Bunun içerisinde demiştim ya lohusa takımın içerisinde kısa kollusu var diye. O yüzden şöyle kolluk almıştım yarım. Onu koydum. Göğüs pedi var. Göğüs ucu kremi var. Bir de bu şekilde bonesi var. Şöyle bir bone. Tam böyle boyunluk. Boyunu falan her yeri kapatıyor. Ne olur ne olmaz her ihtimale karşı aldım. O an çünkü tülbentte ne bileyim başörtülü yapmakla uğraşmaktansa her ihtimale karşı bir tane koymak istedim. Bu hurcumun içerisinde bana ait yine bir tane daha yedek kıyafet var, pijama takımı. Onda da sabahlığı, kısa kollusu ve pijaması var. Onu da bu şekilde eklemiştim. Şöyle, bu da siyah. Hepsini siyah almışım. Niye? Şöyle küçük bir tane notu yazıyor. <laughs> Ne oldu?
Siyah dedim.
Bilmiyorum. Bilmiyor mu?
Bilmiyorum, siyah dedim.
Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Hepsini siyah lacivert almışım.
Siyah lacivert.
Bunun içerisinde bir tane terliğim var. Hastanede giyebileceğim. Bunun içinde de kişisel ihtiyaçlarım var. İç çamaşırı, göğüs pedi. Bunun içine de koymuşum. Onun dışında atleti ve emzirme sütyeni var. Artık sona geldik. Bunları eklememiştim. Şu an sizlerle birlikte tekrardan ekliyorum, içerisine koyuyorum. Bunun içerisinde bir tane doğumdan çıktıktan sonra giyebileceğim bir hırka aldım. Çünkü çoğunuz bana yazdınız ki hani artık kış ayındayız, doğumdan çıktıktan sonra üşürsün, bir tane hırka al diye. Hırka ekledim, çorap ekledim. Onun dışında bir de hastaneden çıkarken rahat bir kıyafet ekledim. Benimkiler bu kadardı. Ne abartı ne çok. Bu kadar yeter. Ekstra sizin tercih edebileceğiniz süsleme eşyaları koyabilirsiniz. Ben şu anda koymayacağım. Ekstra benim sadece kapı süsüm var. Ben hastaneyi süslemeyi düşünmüyorum bu arada. O yüzden ben tercih etmedim ama siz tercih ederseniz ekleyebilirsiniz. Evet canlarım, bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. 36. haftada kendi hastane çantam bu şekildeydi. Abartısız. Eğer ki eklememi istediğiniz ya da Merve bunu da koy bak ihtiyacın olur dediğiniz varsa lütfen yorum kısmına yazmayı unutmayın. İnşallah sizlere de güzel bir fikir olmuştur. Çünkü ben ne koyacağım, ne yapacağım, ne eklesem, ne çıkarsam diye çok düşündüm. İğne koysam mı mesela diye çok düşünüyorum ama koymayacağım büyük ihtimal. Çünkü o anda bebeğe batabilir. Hani bir şey olabilir. Ha, ekstra bir de şunu koyacağım. Bak onu söylemeyi unuttum. Makyaj malzemeleri, tarak, kişisel bakım, işte diş fırçası, macun falan, onları sonradan ekleyeceğim. Hatta onları yeni almayı düşünüyorum. O yüzden şu an bunları buranın içerisinde yok ama makyaj malzemeleri, kremler falan onları ekleyeceğim. Şu an için çünkü çoğunu kullanıyorum. Sonlara doğru ya da böyle geldiğini hissettiğim an sancılarımın o zaman içerisine eklemiş olacağım. Onun dışında bizden bu kadar.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyoruz. Umarım videomuz sizlere faydalı olmuştur.
Bir videomun daha sonuna geldik arkadaşlar. Artık kanalımıza abone olmayı, like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Gene açıyoruz sizi.
Seni çok seviyorum.
Kardeşimin çayı. Görüşürüz.
Görüşürüz. Tamam hadi bakalım. Ay kalkayım ben bir.
<laughs> Sizi de öpeyim.